Kimse yok, kimse yok. Fazla da şantiyenin mahremiyetine girmeyelim değil mi kardeşim? Eh, şu an ne yapıyorum? Allah'ın siye ettiği anasının kokusundaki Pendik'te bir şantiyede kardeşim. Bütün bir katın ölçüsünü aldım. Bir de sıçığım gelmiş, bir de kakam gelmiş. Zor yetiştim ama bu sefer dona kaçırmadım Allah'ın izniyle. Başarıyla. Şimdi bir ara verdim. Şantiyede puro keyfi yapıyorum kardeşim. Bak soğuktan bak. Dumanları gördün mü? Ee. Eşek gibi hakkıyla çalışmanın üzerine verdiğim bir arada işçiyi, ikisi bir arada kahve ve yanında yapacağım sert bir puro. Tadı lezizdir yani var ya, eşi emsali olmaz böyle bir keyfin kardeşim. Ee, hakkını vererek çalışacaksınız. Ondan sonra da hakkınızı alacaksınız yani icabında. Oh be! Şantiye her yer toz toprak. Oh ciğerlerim bayram etti. Ne koyayım. Pendik'te Allah'ın siye ettiği bir bodrumun altındaki şantiyeden herkese gıgılar.